Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Bugün T D ile ilgili konuşacağız. İhsan Tatlı. Hesaplamalar ona aittir. Şimdi ben de e, kendimce eklemeleri yapacağım. E, detaylı sizlere anlatmam için. E, kimleri kapsıyor, kimleri kapsamıyor bu zam. Şimdi şöyle söyleyeyim. beş aylık enflasyon farkı toplamında yüzde onu aşan kısım şu an dört nokta elli yedi. Ocağın üçünde açıklanacak Aralık ayının enflasyonu. Bu da tahmine göre arkadaşlar, yani tahminimizce altı buçuk oranında yani olacaktır. iki buçuk eklendiği zaman iki, iki, otuz böyle bir şey eklenirse altı yedi arasında olursa bizim de hesaplamamız, yani tüm hesaplamalarımız altı nokta elli olaraktır. Şu an ne olacağını bilmediğimiz için altı nokta elli. Çok fazla sorular geliyor. Yani bu hesaplamaları yapmak zorundayız. Anlıyor musunuz? E, diyorlar Ocak'ta ne kadar maaş alacağım? İşte T D'ye ne kadar alacağım? E, diğer ödemeler, geriye dönükleri bile soruyorlar. Geriye dönükle ilgili tam bilgimiz yok şu an için. Çünkü taslak metin hiçbir şey yok şu an ortada. Ocağın birinci, birinde başlayacak dediklerine göre. Şimdi e, altı buçukluk zamla hesaplıyoruz. Bunlar arkadaşlar Ocak ayında zam alan kurumlar içindir. Şubat'ta, diğer aylarda zam alan kurumlarda tabii ki de günlük Y M artacaktır. Yine de T D'niz e, artacak çünkü yüzde on beş vergi dilimine giriyoruz. Lakin e, böyle bir şey olabilir, şu an için daha e, bilemeyiz. E, maaşınız fazla, T D'niz az, T D'niz fazla, maaşınız e, az olabilir ama hiçbir kaybınız yok. Bunu bilin. Bunu bir kenara yazın. Aklınızda dursun yani. Sonra demeyin ki Aa, benim T D'm fazla, maaşım az oldu. Yani bunu bilmenize fayda var. Bundan ilave şu an e, söyleyeceklerim Ocak ayında zam alacak kurumlar için. Sonrasında zaten ben yavaş yavaş tüm zam alan kurumlara göre her ay her ay bu e, hesaplamaları yapıp sizlerle paylaşacağım. Şu an bilinmediği için hem de İhsan e, Tatlı abim e, sağ olsun altı buçuk zamla hesaplama yaptı. E, merakları gidermek için bunu paylaşıyorum. altı buçuk zamla e, ne kadar onu söyleyeceğim. Bir de bundan önce e, Şubat maaşını, Ocak maaşını zamlı olarak, zamsız olarak hepsini ayrı ayrı paylaştık. Lütfen e, sormayın. Videoları bakın yeterli. Hepsini zaten anlatıyoruz. yüzde altı buçuk enflasyon farkı zammına göre, bir de zam değil yani enflasyon farkı, mecbur kalıyoruz bunu söylemeye. Muhtemel Ocak ayı son haftasında ödenecek on üç günlük T D tutarı on üç bin altı yüz kırk beş T L olacaktır. Şimdi şöyle söyleyeyim, her sene öyle olmuştur. T D'nin ödemesi Ocak ayının sonları maaştan sonra ödenmiştir. Yakın zamanda da zaten e, T D'nin tarihi belli olacaktır. Sonunda ödenmiştir. Bu sene de öyle olacağını düşünüyoruz iki bin yirmi beş yılının.
dört, e, pardon altı nokta ellilik zamla T D'ler on üç bin altı yüz kırk beş T L yapıyor. Belki az olur, belki çok olur. Şu an bu ortalama altı nokta ellilik zamdır. Enflasyon oranı ocağın üçünde belli olduğu zaman zaten net olarak hepsini detaylıca paylaşacağım. Bütün meraklarınızı gidereceğim. Bundan dolayı kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.